Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running sh- right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have
Can I have one ticket for Mega Million?
chance I get, take a loss, well, I'll admit.
How much?
Two dollars.
Two. Okay. This is right?
No, I'm never getting lost, Investing in my own stock, 'cause it's faster than any crypto.
Okay, thank you.
Tall, don't sweat it, I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been.
Oynadık bu e, Mega Million. iki dolar verdim buna, yaklaşık e, seksen altı milyondu yanlış hatırlamıyorsam. Burada popüler iki tane e, piyango markası var. E, biri Mega Million benim oynadığım, diğeri de Powerball. E, ikisi de haftanın e, bir günü çekiliyor. Muhtemelen bu Mega Million salı günü çekiliyordu. E, diğeri de çarşamba ya da perşembe olması lazım. Yanımda daha önce Amerika'ya geldiğim zaman oynadığım biletler var. Burada iki bin on sekiz yılına ait, e, bir Mega Million var. E, burada iki yüz yirmi altı milyondaymış ve bundan sonra da bayağı bir yükseldi yani. beş yüzleri altı yüzleri gördüğünü falan hatırlıyorum. Sonra çıkmıştı. Aynı gün Powerball'a da oynamışım. Yaklaşık yedi yüz altmış sekiz milyona kadar çıktığını hatırlıyorum. Ve, e, burada Massachusetts'te bir kişiye çıkmıştı. elli yaşında bir kadına çıkmıştı.
E, bu da iki bin on yedide oynadığım Powerball. iki dolar vermişim ve yirmi beş milyondayken oynamışım. Burada çok fazla talep var piyangoya. Çünkü insanlar ufak ücretler vererek, e, milyonlar kazanabilme şansına sahipler burada. Ve, e, bunu ben, e, makinede oynattım. Yani, e, rastgele sayılar olmasını istedim. Çünkü istatistiklere göre, e, genelde makinede rastgele sayıları çıkıyormuş. Şansımı deneyeyim dedim. Diyelim ki bilet bana çıktı ve ben paramı direkt nakit olarak almak istiyorum. O zaman devlet bundan vergi alıyor ve, e, vergiler çıktığı zaman alabileceğim para yaklaşık kırk dokuz nokta bir milyon dolara kadar düşüyor. Bu akşam sonuçlar açıklanıyor ve, e, bir bakarsınız milyoner olur. Hadi bunu şey yapsak, direkt nakit olarak almak istiyorum desem, e, kırk dokuz nokta bir milyon. Bu arada nakit almak istemiyorum. E, ben bunu, e, taksitlere bölmek istiyorum diyorsan, çünkü zaten iki seçeneğim var. Ya tek seferde alabiliyorsun ya da, e, sanırım otuz yıla bölüyorsun bunu. E, otuz yılda da işte aylık ne kadarsa toplam, e, seksen altı milyon olacak şekilde, e, paranın tamamını alabiliyorsun. Yani otuz yıla kim öle kim kala çıksa direkt alırım. Şimdi eve gidiyorum. Muhtemelen bu akşam ya da yarın akşam gibi açıklanıyor. Ee, birlikte bakacağız. altı aydır falan herhalde gözlük takıyorumdur. Ee, yani çıkarınca böyle, ben normalde böyle mi görüyordum diyorum. Ama şey yani hani daha önce almam gereken bir şeymiş. Kullanmam gereken bir şeymiş. Onu anladım. Yoruldum. Evet, açıklandı. Bilet elimde. Ee, şimdi bunu kontrol edeceğiz. Bakalım seksen altı milyonu kazanmış mıyız? Kontrol etmedim ben. Birlikte kontrol edelim istedim. Ee, Mega Million'ın resmi sitesinde zaten sonuçlar açıklanıyor. Giriyoruz. Puh! Bir tanesi bile tutmamış be.
E, doksan dokuz milyona yükselmiş. E, çıkmadığı her hafta boyunca bir sonraki haftaya eklenerek devam ediyor. Anlattığım gibi direkt parayı tek seferde almak istersek de şu an elli yedi milyon olarak direkt çekebiliyoruz parayı. Evet arkadaşlar, bu videoda milyoner olamadık. Bir bakarsınız başka videoda milyoner oluruz. Ee, bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayalım. Görüşürüz, bay bay. Ulan keşke çıksaydı be.